Merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Ay yerim ya. Evet, burada Esmen bebiş ve Esmen bebeğin burada bir tane oyuncağı var. Acaba o oyuncak nedir? Bakalım Esmen bebiş burada Kinder Joy sürpriz yumurtaların içinden o bebeği bulabilecek mi? Görünmeye başladı. Bakalım neymiş? Hadi bakalım. Bulabilecek misin? Evet, Esmen bebek Niloya'yı buldu. Esmen bebiş, Niloya'yı buldun mu sen? Esmen'in bir sürü Kinder Joy sürpriz yumurtaları da varmış burada. Esmen. Merhaba Esmen. Beni çıkardığın için teşekkür ederim. Esmen. Sen çok tatlı bir bebişsin ya. Öpebilir miyim seni? Ah, çok tatlıymışsın sen ya. Çok tatlı bir bebişsin sen. Ay Esmen, düştüm ben. Hadi gel Esmen, birlikte senden Kinder Joy sürpriz yumurta açalım. Sen de gel benimle istersen. Hadi açalım birlikte. Bir tane açalım mı Esmen? Kinder Joy sürpriz yumurta ne hale gelmiş Esmen. Dur açalım, dur sen mi açacaksın? Açalım hadi, atma oraya, açalım. Dur aşkım, açacağız, dur. Esmen açtırmıyor. Anca böyle eziyorsun. Ama neden bunları eziyorsun ki sen böyle? Açalım da bakalım bakalım ne çıkacak. Hadi aç bunu, yardım et bana. Bak tek elimle açamıyorum. Ve evet, işte açtık. Kinder Joy iki tane oldu. Bir tanesi çikolata oldu. Çikolatası var. Ve diğerini de Esmen onu aldı ve yiyecek. Yiyecek misin sen onu? Sen onu yiyecek misin? Gel oyuncağına bak, gel gel. Burada daha güzel şey var. Gel. Gel bakalım ne çıkacakmış içinden. Açabilsek bir de. Ben açayım mı onu? Ver ben açayım. O yenilecek bir şey değil. Ver. Oradan oyuncak çıkacak, oyuncak. Oradan oyuncak çıkacak bak. Buradan oyuncak çıkacak şimdi.
Bakalım ne çıkacakmış. Esmen hep düşürdüm ya. Bunlar nedir acaba? Nedir bu çıkanlar içinden? Bakalım bir. Bu ne? Bu böyle bir kağıt parçası. Esmen hiçbir şey güzel çıkmadı bir şey ya. Böyle bir şey çıktı arkadaşlar. Bunu yapmamız gerekiyor ama şu an Esmen'le ben bunu nasıl yapayım? Esmen hiç durmuyor. Sanırım bu bir uçak olacak. Parçaları arkadaşlar onlar. Bunlar parçaları. Çıkan parçalar. Evet arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.